Keşke. Kızcağız iyi değil zaten. Eve gelip dinlenseydi ben giderdim. Ah geldi galiba. Ne işin var senin burada?
Suna bırak gelsin. Ben çağırdım.
Ayaklanmışsınız. Ne güzel.
Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte.
Mukaddes abla ne oluyor? Niye çağırdın bunu buraya?
Bizi yalnız bırak Suna.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Suna git kızım, git.
Mukaddes Hanım. Çok fazla zamanım yok. Ne söyleyecekseniz acele edin.
Vicdansız.
Ya senin